Selamun aleyküm. Kızım uyuyor diye yayını bu saatte açayım dedim. Ama tam bir Orta Doğulu gibi uyandı. Bağırıyor ortalıkta şu an. Orta Doğulular <laughs> konuşmak yerine bağırmayı tercih eder. <laughs> Ay ay. Gidip uyarsam da anlamayacak Orta Doğulu olduğu için en iyisi odasını işgal etmek. Ona medeniyet götürebilirim birazdan. Ben de seni seviyorum kardeşim. Seni tanımıyorum ama yani genel olarak sizi bir tüzel kişilik olarak alıp seviyorum. Fakat bu geçenki videodan sonra bir de Orta Doğulu oldunuz üstüne. Zaten 3 IQ mürit, neydi, mukallit bilmem ne falandınız. Neredeyse her kavgamızda size envai çeşit hakaret getirebiliyorum. Beni takdir edeceksiniz ya. Bu kadar çeşit şeyi, hakareti bak arasanız uğraşsanız size edemezler. Ben hepsini getiriyorum size. <laughs> Allah razı olsun, büyük hizmet. <laughs> Bak şu an mesela şeyinizi açıyorum. Yani mesela hakaret bilginiz benim sayemde açılıyor, genişliyor. Her alanda size hizmet getiriyorum. Şimdi de Orta Doğulu oldunuz. <laughs> Şimdi normalde şey yaptım. Yayından sonra ben tahmin ediyordum. Yayından sonra çok fazla... Şimdi şöyle oluyor. Bir konuyla ilgili siz bir şey açıkladığınızda... Özür dilerim. Kampanya açmadım. <laughs> Sadece sodaydı. Of. Video Orta Doğulu olunca hemen bir bomba sesi. <laughs> RPG'yi açık unutmuş da. Neyse. Şöyle oluyor. Yani bir konuyla ilgili adamlar yani artık şu buradan sonrası Mustafa Öztürk bağlamında bir şey değil. Ben yani Orta Doğulu kavramına uzun zamandır ayar oluyorum. Yani Twitter'dan falan takip edenler bilir. Uzun zamandır ayar olduğum bir kavram. Biraz denk gelmiş oldu. Bundan sonrası ayrı. Yani ben şunu biliyorum. Bir söylem ortaya koyuyorlar. O söylemle çok geniş şeyler hayal ederek konuşuyorlar. Sonra siz öyle olmadığını gösterdiğinizde ikişer üçer adım geri giderek sanki ilk söylemleri makulmüş gibi yapıyorlar. Yani söylemi kullanırken her coğrafyada her zaman geçerli bir söylem olarak icat edildi bu. Sen bunu bilmiyorsan bu senin cehaletindir. Yani Orta Doğulu kavramı icat edildiğinden itibaren Doğu, Batı'da kullanılan şark kavramının karşılığıdır ve şark kan içen, vahşi, <laughs> yarasalar falan gibi ele alınır. Bütün Batı metinlerinde bak, istisnasız. Batılı Doğu'yu tanımaz ki bunu gösteriyoruz biz klasikler üzerinden. Bacon'da da gösterdik, Pascal'da da gösterdik, daha fazlasına da göstereceğiz. Batılı Doğu'yu tanımadığı zaman onu Kiklop gibi, Odysseus'un şeyinde var ya tepe gözler. Onun gibi anlatır ve hakaret eder. Yani aslında Batılı'nın nazarında bu ananı avradını Türkler demektir. Literatür böyle. Orta Doğulu kavramı buradan türedi. Dünyanın çeşitli coğrafyalarında da farklı isimler takıyorlar bu şekilde ve bu özcü bir kavram. Kurulduğundan itibaren öyle. Yani Orta Doğulu, Orta Doğulu olması hasebiyle Geridir, aptaldır, diktatörlüğe şeydir, monarşiktir. Ya bunu mesela Antik Yunan'da buluyorsun. Persleri tasvir ederken böyle tasvir ediyor adamlar. Ta oralara kadar kökeni dayanan bir söylemi durup şimdi Tenk söylüyor kendisi. Kendisi de Orta Doğulu ama. Diyorsun ki bu böyle. Diyor ki hayır diyor, ben bugünü kastettim. Ya tamam da sen bugünü kastetsen de bu kavram bugüne ait değil. Bugünü kastetsen de yanlış zaten. O ayrı. Ya sen Orta Doğulu kavramını kullanırken sadece bugünü kastetsen bile yanlış. Haricen bu senin bilmediğini gösterir. Yani sen bir kavram kullanıyorsun, kavramın tarihini bilmiyorsun, kavramın içeriğini bilmiyorsun ama kullanıyorsun ve entelektüel oluyorsun. Yani bu kavramın kökeni ta Antik Yunan'daki yabancı algısı, Pers algısı, Herodot'un metinlerindeki Pers algısına kadar gidiyor. Ve böyle yani. Senin bunu bilmiyor olman kullandığın zaman seni mazur kılmaz. İki, bugüne ait olsa da yanlış. Yani gene yanlış. Yanlış olan kısmı şu. Şunu anlamakta çok zorlanıyorum. Mesela yanlış diyorsun, tamam mı? Bu özcü çıkarıma, yani Orta Doğulu, Orta Doğulu olduğu için, o coğrafyada yaşıyor olduğu için kötü, ahlaksız, aşağı falan filandır diyor. Diyorsun ki bu yanlış. E ama Orta Doğu şu an kötü. Lan bunu inkar eden yok ki. Yani bir coğrafyayı kastediyorsa, İran şu an ekonomik durumunun iyi olduğunu kastetmiyorum ben bunu söylerken. Bunun kastetmediğimi sen de biliyorsun. Haricen şu an bu coğrafyada, yani Suriye'de, Irak'ta, Türkiye'de bilmem nerede ekonominin çok iyi olmadığını, Almanya'dan daha iyi teknoloji olmadığımı senin tespitin. Yani tespit olarak oturup ellerini birbirine bağlayıp sosyolojik olarak konuştuğumuzda Almanya şu an Türkiye'den daha iyi teknolojiye sahip. Ya bu mu senin şeyin? Bu entelektüel bir tespit mi? Ya bunu bakkal söylüyor zaten. Sen niye kasıntıya giriyorsun ki o zaman? Kastettiğin şey buysa. Kastettiğin şey bu değil. Yaptığın çıkarım da özcü bir çıkarım. Sonra o özcü çıkarıma birisi tenkit edince bunun doğru olmadığını gösterecek geçmişten örnekler getirince. Çünkü özcü çıkarım doğru olsa geçmişte de öyle olması gerekir. Öyle olmadan dair örnek, hayır biz geçmişi kastetmiyoruz, bugünü kastediyoruz. Hayır, ilk başta geçmişi kastetmiyordun. Yani ilk başta geçmişte kuşatacak şekilde konuşuyordun. Sıkışınca bugüne getirmeye çalıştın, bugün de yanlış. Haricen bir bakkal, kahvehanedeki herhangi bir dayı söylemi bu. Bunu herkes biliyor. Yani adam onun arabasına biniyor zaten. Bunu herkes biliyor. Cep telefonunun oradan geldiğini biliyor. Bunu bilmem gavur yaptım. Yani bu aslında şey felsefesi mi oluyor yani? Çok büyük kasıntıyla gavur yaptığımı yapıyor yeğenim felsefesi mi? Hiçbir karşılığı yok. Hiçbir anlamı yok. Bomboş bir söylem. Aslında söylüyorsun özcü, sömürgeci, ırkçı bir söylem bu. Bir de şunu mu düşünüyorlar? Mesela bu bir literatür, tamam mı? Benim anlattığım şeyler büyük bir literatür ya. Postkolonyalizm anlatısı büyük bir literatür. Şunu mu düşünüyor? Edward Said işte Batı'nın teknolojik olarak Orta Doğu'dan daha iyi durumda olduğunu bilmiyor muydu bunu yazarken? Veya bu literatür oluşturan adamlar bilmiyor mu yani Almanya'nın teknolojisinin Irak'tan daha iyi olduğunu? Biliyor ama ırkçı kullanıyorsun. Şu anki önde olmanı bütün çağlara ve bizatihi öze bağlıyorsun. Bunda bir coğrafya üzerinden. Yani faşistlik bu değilse başka bir faşistlik diye bir tanım yok zaten.
Bununla bir coğrafya kastediyorsun. Niye Orta Doğu coğrafyası diyorsun? Bak tabir Orta Doğu coğrafyası. Sen bu coğrafyanın içindesin. Yani adam seni de Orta Doğulu olarak görüyor. <laughs> Sen de kendini Orta Doğulusun zaten. Ya o tanımın içinde, o adamın kullandığı tanımın içinde tanımı oluşturan, o içini dolduran, o söylemi geliştiren, o. Sen diyorsun ki ama ben değilim Araplar. Yok, sen ev zencisi oluyorsun orada. O Türkleri de kastediyor söylerken. Sen ev zencisi oluyorsun. Orta Doğu Teknik Üniversitesi senin burada işte Türkiye'de. ODTÜ. Hayır biz Orta Doğulu değiliz. İşte Araplar Orta Doğulu. Biz deveye binmiyoruz <laughs> falan diyorsun da ODTÜ Türkiye'de, Ankara'da. Evet. Yani nihayetinde şu oluyor. Adam bir coğrafyayı işgal etmiş. Yenmiş yani. Son 200 yılda. Bak bunu inkar eden yok kimse. Ne yapalım, Batı'yı hiç örnek almayalım. Her şey kötü. Tabii teknoloji <laughs> alan bunda kimse tartıştı. Bak bunda iki kişi bile ihtilaf etmiyor. Adam bir coğrafyayı yenmiş. Sürekli yenmemiş. Şu an yenmiş. 500 yıl önce yenememiş. Yenmiş. Yendikten sonra diyor ki biz sizi yendik çünkü siz aşağı ırksınız. Çünkü siz Orta Doğulu olduğunuz için işte bilimden anlamazsınız. Orta Doğulular işte bilmem neye şeydir, yalakadır, işte itaatkardır falan filan. Sana özcü çıkarımlar yapıyor. Neden? Ben yendim seni çünkü. Sonra bu çıkarımı yaptığı coğrafyanın içinde bir kesim insan, onlar nasıl Orta Doğululuktan çıkıyorsa dönüp sana <laughs> diyor ki siz Orta Doğulusunuz. Bu yaptığınız orta videonun yorumlarına bakın, yarısı öyle. Tam bir Orta Doğulu yaklaşımı. Bu takipçileriniz de Orta Doğulu falan. Sen nasıl Orta Doğulu değilsin lan, ben Orta Doğuluyum da. Sen ne yaptın da çıktın Orta Doğulu olmak? Ev zencisi dedikleri bu zaten işte. Şeyde de bu Hitler'in toplama kampında da kapo denirdi bunlara. Kapo ne? SS subayı yetmiyor, tamam mı? Şimdi Yahudileri topluyorlar. Başına duracak kadar SS subayı yok yani. O kadar askeri oraya vermek istemiyorlar. Yahudiler içerisinde 3-5 tanesine şey veriyorlar. Daha hafif iyi şartlarla kapoluk yapıyor. Yani Yahudilere Yahudi başına dikiyorlar. Göz kulak olsun diye. O şey yazıyor bunu, Viktor Frankl yazıyor. İnsanın Anlam Arayışı kitabında, kendisi toplama kampında kalmış bir Yahudi. Kapolar diyor SS subaylarından daha kötü davranırdı bize diyor. Tabii kapoluk yani senin bu yaptığın bu. Aynı toplumun içindesin. Toplumun %10'u çıkıyor diyor ki siz Orta Doğulusunuz. Sen nesin? Sen nasıl çıktın? Bak coğrafya imlemiyor. Çağ imlemiyor. Zaman imlemiyor. Sadece hakaret, küfür, ananı avradını falan demek bu. Ama üzerine bir coğrafya ismi konulmuş. E tamam yani şöyle bu zamanı kastediyorsun, ne zaman Orta Doğu oldu Orta Doğu? Sen tarih söyle o zaman yani. Bunu da uydurdum bak. Bununla ilgili yazılmış literatür ne? Söylesen yok böyle bir literatür abi. Bunu özcü bir şekilde söylüyorsun. Birisi itiraz edince diyorsun biz bugünü kastediyoruz. Bugün ne zaman kastediyorsun? Hani nerede söyle bakalım. Orta Doğululuk ne zaman başlamıştır? Bunun literatürü nerede? Ha bugünü kapsasa mesela Aziz Sancar niye Orta Doğulu değil? <laughs> Videonun içinde sorduğum soru gene geçerli.
Çünkü ananı avradını anlamında kullanıyorsun. Bir de şu var işte. Ya diyor siz retorik yapmışsınız esas. Kimse yani gördüğümüz şey bu işte Orta Doğulular böyledir. Bildiğini sanıyor, bilmediğinin farkında değil. Bak birader yapılan şey ne biliyor musun? Sen yani anla diye söylüyorum. Bir etiket isim oluşturma. Bu etiketin altında kötü örnekleri dizilmeye başlama. Buna algıda seçicilik denir. Psikolojik manipülasyonun en basit tekniklerinden birisidir. Yahudilere Hitler yapmıştı mesela. Toplama kamplarını kurmadan önce, hatta direkt Yahudi şeyleri başlamadan önce Yahudilerle ilgili kötü haberler yapıp bunları şeyi altına alıyordu. Bazı ufak tefek yasaklarla belirginleştiriyordu onların kişiliklerini. Kişilikleri belirginleşince kötü olaylarla onları ilişkilendirmek çok kolay oluyor. Yani 100 bin Yahudi var, 1000 tanesi kötülük yapıyor. Bu 1000 kötülük yapandan 100'er tanesini gösterdiğin zaman videoda anlattığım şey, Yahudiler iğrenç insanlardır algısını topluma yerleştirirsin. Çok basit bir manipülasyon tekniği bu. Orta Doğulu aynısını yapıyor. Orta Doğu ile ilgili kötü örneklerin tamamını bir alt alta topluyor. Veriyor senin önüne. Sonra sen ne yapmaya başlıyorsun biliyor musun? Kafanda o imaj oluşuyor ya. Stereotip deniyor buna psikolojide. O imaj oluşuyor. Orta Doğulu kötüdür. Bu sefer Orta Doğululardan ortaya çıkan kötü hareketleri algın toplamaya başlıyor. Toplayınca kendi kendini kandırıyorsun. Çünkü kötü örnekleri seçiyorsun zaten zihninde. Kötü örnekleri seçtiğin için buna şey denir. Neydi onun ismi? Kendini doğrulayan kehanet denir. Kötü örnekleri seçtiğin zaman sonuç kötü çıkar. Bu kadar basit. Bak yapılan manipülasyon bu kadar basit bir manipülasyon. Tersini yap. Norveçlileri de iğrenç insanlar olarak görürsün. Çünkü kötü işler yapan Norveçliler var. Bunlarla ilgili bir isim, ismin altına toplanmış örneklem skalası, kötü örnekleri algın seçmeye başladığında dünyanın en iğrenç insanları Norveçliler olarak görünür. Çok basit bir algıda manipülasyon şeyi bu. Biz görüyoruz. Senin gördüğün bir anlam ifade etmiyor. Çünkü sen manipüle edilmiş birisisin. Bunu kastediyorum. Zaten videoda anlatmaya çalıştığım şey bu. Sen manipüle ediliyorsun zaten. Kolay manipüle edilmemek için analitik düşünmeyi öğrenmek gerekiyor. Ha bu şöyle de oluyor. Bir coğrafya yenildiğinde oradaki zayıf karakterli insanlar genellikle galip gelene özenirler, imrenirler. Tarihte ilk defa olan bir şey değil. Engellenebilir bir şey de değil. Büsbütün engellenemez ama biraz üzerine konuşulması gerekiyor. Yani Türkiye'de şöyle bir şey var. Türkiye'de bazı Türkler var, Türklere ırkçılık yapıyorlar. Bazı Kürtler var, Kürtlere ırkçılık yapıyorlar. Ya adam kendisi de Türk. <laughs> Diğer Türklere dönüp diyor ki Orta Doğulular anlamaz zaten. Gerizekalıdır Orta Doğulular. Sen o yüzden anlamıyorsun. Sen nasıl değilsin? Sen de Müslüman olduğunu söylüyorsun, ben de Müslüman olduğumu söylüyorum. Sen de Türk olduğunu söylüyorsun, ben de Türk olduğumu söylüyorum. Sen de Ankaralısın, ben de Ankaralıyım. Sen nasıl Orta Doğulu değilsin? Bu Orta Doğu coğrafyası ki coğrafyayı imliyor. Nasıl çıkıyorsun bu tanımın içinden sen? <laughs> Anladın mı? Söylemek istedim bu. Ya nasıl oluyor bu?
Şimdi mesela şeyde Endülüs'te Müslümanlar şeyi iktidarında yaşadığı için Yahudiler rahat yaşıyorlardı. Kitaplarına Kur'an diyorlar ama Tevrat'a Kur'an diyorlar. Bak bu kadar özenebilir yenilmiş kavimler. Bizde de var yani, oluyor. Ama bunun bir düzeyi olması lazım yani. Adam bildiğin kendisine ırkçılık yapıyor. Bir de bir halüsinasyon içinden yaşıyor. Yani kendisi bu milletin içinden ayrılmış olduğunu düşünüyor. Aslında bu daha tehlikeli olan ki uzun zamandır da yazılıyor Türkiye'de. Yani bunu ilk biz yazmıyoruz işte. İlk biz söylemiyoruz. Yani Atilla İlhan da söylüyordu, Cemil Meriç de söylüyordu. Yazılan çizilen bir şey bu. Yani adam şöyle düşünüyor. Bak düşün, kendisi benimle tamamen yani Türk, Müslüman, Ankaralı. Ben de Türk, Müslüman, Ankaralıyım. Adam kendisini bu milletin dışına alıyor. Bu milletin içinde değil artık o. Bu millet hakkında tepeden Orta Doğulu oldukları için böyleler bıdı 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 falan diye konuşuyor. Ve Orta Doğululuktan bir çıkış yoktur. Varsa söyleyin literatürün. Yani bir şey, bir insan <laughs> Orta Doğu, bak coğrafya, Orta Doğu coğrafyası diyorsun ama Orta Doğulu olmaktan çıkabiliyorsun. Mesela ben Ankaralıyım doğma büyüme. Coğrafya imliyor ikisi de Orta Doğu gibi. Ankaralı olmaktan çıkışım var mı benim? Yok. Orta Doğulu olmaktan bir çıkış yok. Bununla ilgili bir literatür var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Bu sadece genellemeli, genellemeci ve özcü bir yaklaşım. Bunu yorumlarda gördüğüm için bunları da şey yapayım dedim. Bomboş laflar bunlar. Devamı da bomboş. Yani tahmin ediyordum geleceğini, devamını. Devamını da söyleyeyim. Hepsi bomboş laflar. Tamamını özetle şu demek. Şu an yenik durumdayız. Evet, şu an yenik durumdayız ve bu bizim aşağı ırk olduğumuz anlamına gelmiyor. Söylediğim şey bu. Şu an yenik olduğumuzda hemfikiriz ve biz aşağı ırk değiliz diyorum ben. İkinci önermeme şu an yeniyiz diyerek itiraz edemezsin. Mantıklı ya. Yani Orta Doğulular <laughs> mantık bilmez ya. Çok mantık biliyorsunuz. İkimizin de hemfikir olduğu önerme yeniyiz. Sen diyorsun ki bu bizim biz olmamızdan dolayıdır. Ben diyorum ki hayır, ondan dolayı değildir. Tarihte, çağda böyle olaylar çok yaşandı. Sonra geliyorsun bu ana ikimizin birleştiği önermeyi bana delil olarak kullanmaya çalışıyorsun. Mantık bilen adam. Mantık bilen Orta Doğusuz seni. Batı'nın Doğu'yu tanımaması mikro ölçekte bizim ülke içerisinde de geçerli değil mi? Bak bu da doğal. Ben bunu Edward Said videolarında da anlattım. Adamların yani yabancı algısı, Batı'nın yabancı algısı her zaman böyle bozuktur, tamam mı? Bu genel yani, çünkü bunu da ben yazmıyorum. Thomas Bauer'den falan atıf yapabilirim. Genellikle böyle bir yabancı tahammülsüzlüğü çok yüksektir. Tarih boyunca da böyle oldu. Yani Yahudilerin orada yaşadıklarına bak, burada yaşadıklarına bak. Arada korkunç bir fark var. Ama şunu anlayabiliyorum. Yani bir toplumun yabancı algısının biraz bozuk olmasını anlayabiliyorum. Bu normal geliyor yani. Kızım bir Orta Doğulu gibi şu an balkondan şey yapıyor. Surat hareketi yapıyor. Ama garip olan şey şu. Yani adam dışarıda seni işte yabancı olarak tanımlıyor. Sen buradasın. Sen de onu yabancı olarak tanımlıyorsun. Normal yani, bana algıların yamuk olması çok anormal gelmiyor. Garip olan <laughs> şey burada bir grubun kendi toplumunu yabancı gibi tanımlıyor olması. Garip ve saçma olan bu. Mesela aynı, adam diyor ki niye ona kızdın da buna kızmadın? Abi bu adam burada.
Bu adam Alman değil ki. Bir Orta Doğulu yayın gidince F5 atmak yerine çete şikayet eder. Çünkü Orta Doğulular işleri hep başkasının yapmasına alışmıştır ve tembeldir. Bak bunları gerçekten böyle şey gibi anlatıyorlar. Çıkıyorlar canlı yayınlara böyle kasıntı kasıntı işte sosyolojik tespit yapıyorum. <laughs> Bir tane böyle olay bulup mesela hakikaten bak bunu sosyolojik tespit olarak yapabilirsin yani televizyonda. <laughs> Orta Doğulu PC ısınınca ıslak mendille silerek soğutmaya çalışır. Hakikaten ben bunu yapmıştım. Çünkü Orta Doğulular kompleks çözümlerin üzerine gidemezler. Şak şak şak. Çünkü sosyoloji böyle der. Abi istisnalar kaideyi bozmaz diyorlar. Bazı istisnalar var ama Orta Doğuluların geneli böyleymiş. Bunu nasıl tespit etti? Tamam bak bu bir önerme. İspatla lan. <laughs> Orta Doğulular pişman olmazlar. Önerme de bu ha. Geneli böyle. İspatla. <laughs> Komedi ya gerçekten bak. Hani böyle şey var. 100'le geliyor tamam 100 istiyor. Sen vuruyorsun 50 olsun. Bir tane daha vuruyorsun 30 olsun. Bir tane <laughs> 20 olsun. Geneli böyle. Çoğu <laughs> geneli böyle. Nereden delil ne? Çünkü ben geneli böyle dedim. Delili bu. Genelinin böyle olduğunun delili benim geneli böyle demem. Farz et ki Orta Doğu'yu sevmedik. Oğlum istiyorsan sevme. Orta Doğu diye bir yer yok. <laughs> Onu söylüyorum sana. Orta Doğu diye bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Böyle bir kavram yok yani. İçi bomboş. O yüzden şunu net bir şekilde söyleyeyim. İçinde Orta Doğu geçen her analiz boştur abi. Çünkü Orta Doğu'nun ne olduğu belli değil. Ya şöyle işte şimdi mesela adam şöyle düşünüyor. İmge yani dünyası o etiket oluşturulmuş ve o etiketle örnekler gördüğünü düşünüyor ya. Bu sefer şöyle bir şey var. Bir ispatlayıp 1000 kabul ettirebiliyorsun. Yani bir şey ispatla 1000 tane kabul ettiriyorsun. Orta Doğular tembel, aptaldır, işte yalakadır, otoriteye baş eğer. Bak bunu şey sanıyor adamlar mesela. Yapılmış çalışma falan. Lan oğlum bunu Yunan'da da yazıyorlardı. Yunan'dan beri gelen Batı algısı bu. Ki bu anket denen şeye fazla güvenmeyin abi. Çok kolay manipüle edilebilen bir şey bu. İstediğin sonucu çıkarabiliyorsun. İki tane değişkenle oynuyorsun. İki tane soru şey yapıyorsun. Çok kolay bir şekilde oynuyorsun. Ben özcü çıkarımlara mesela şey yapmam. Yani anket de olsa, makale de olsa çok ciddi çalışıldığına ikna etmezlerse yaparsın çünkü zor bir şey değil yani. Zaten bu faşizanlıklarından dolayı işte şeyden bahsediyoruz ya. Kara Athena kitabı yazıldı şeyde, Batı'da. Atina'nın kökenlerinin Yunan'a Yahudiliğe dayandığı yani pek çok yüksek oranda yani şey alfabeleri falan da aynı ya. Adam yazdı, adamı aforoz ettiler şeyden ya, akademiden ağzını <laughs> ettiler adamın. Kaldıramadı adamların bünyesi kaldıramadı. Yıllarca şey yapmışlar. Antisemitizm yapmışlar ki antisemitizm aslında sadece Yahudi şey değil, Samilikten de gelen şey yani. Arapları da kuşatır. Şeyde Batı tarihinde çok yaygın Müslümanlarla Yahudileri beraber görme. Evet kapatıyorum yeter ya. Yorulduk. Haydi kendinize iyi bakın kardeşler. Kendinize iyi bakın.